Dururken, dururken, dururken açılmış. Açılmış. Lut aleyhisselamın kavminin helakini anlatmış. Hud suresinde geçer bu. Başka yerlerde vardır tabi. Geçer. Yalnız nasıl olduysa demiş ki üstazımız için, bakın demiş, Hoca Efendi'ye sorun. Eksiğim var mı? Aynen derdi üstazımız. O tefsirlerde okuduğumuz gibi tıpatıp hiç eksiksiz Lut kavminin helakini bir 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 anlatmış. İbrahim Aleyhisselam'a işte geliyorlar. Bir buzağı kesiyor. İbrahim Aleyhisselam çok cömert. Kesiyor. Aleyhisselam. Şimdi yemiyorlar. Yemeyince ürküyor. İbrahim Aleyhisselam biz melekleriz diyorlar. Lut kavminin helakine geldik. Öyle bir çıldırmışlar ki. O Lut kavminden geliyorlar malumunuz. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Geliyorlar. Karısı ihbar ediyor. Diyor ki evimizde çok güzel gençler var koşun diye. İbrahim peygamber yalvarıyor. O Mekke'nin imamları Hacı Efendi burada ağlarlar. Buraya geldi mi ağlıyorlar.
Evet.
Orada diyor ki bak benim temiz temiz kızlarım var, gelin yapmayın. Onu nikah edin. Beni misafirim yanında utandırmayın diyor. Dayanamıyorum. Bunlar manasını da bildiği için ağlamaya başlıyorlar orada.
İçin. Evet.
Demek tahammül edemiyor. Arkasında kimler duruyor bakalım onlar. Tepelerinde kimler var? Mübarek kimseler. Bunu anlatıyor ve soruyor. Diyor ki hiçbir eksiğim var mı? Tabi. Mevla'ya dönmüş. Allah da onun kalbine vermiş. Gerek yok. Uğraşmaya gerek yok. Kitap almaya. Uyuyor onlar. Evet, sözleri hep semavi, yani ilahi kelamlar söylüyorlar. Konuştuğu zaman okumuyor ama işte mesleği var onun da kendine ait. Senin göremediğin, benim göremediğim işler yapıyor. Çok işler. Bir gün biz evde oturuyoruz. Ben ona çok hayret ederim. Akşam namazından sonra Mürşid-i Kamilimiz gözlerini çok yumardı böyle. Böyle ara ara yumardı. Böyle vücutları sağa sola hareket ederdi. Ali abi.
Evet. Onun yattığı oda var. Karanlık odada pencerenin önünden bir ışık gitti. Fakat öyle bir ışık görmedim ben bir. İlk anda ne dersin? Yıldız kaydı. Ben yıldız kaydı zannettim. Fakat böyle mavi gibi, yeşil gibi oldu. Böyle karıldı birbirine. O birden böyle çıktı. Sonra öğrendi ki yine tabi görüşenlere öğreneceksin. Başka mı? Böyle Hızır Aleyhisselam'ın, Sami Sultanımızın geldiğini söylerler. Bilemiyorsun, anlayamıyor ki. Oturuyor ama ruhları çok büyük vazifeler yapıyor. Rabbaniyül ilim. İlimleri öyle yerden neden değil onlar. Allah'tan almış. Bak o mübarek zaten kitaplarını toplarlar değil mi? İlmi bir değeri yoktur. Bak kaynağından almış adam işte. Allah'ın bir tane o. Ferdaniyül himme, ruhaniyül ayş. Allah Allah. Onların yaşantıları da diyor hep ilahidir. Şimdi ben o noktalarda duruyorum tabii. İnanın yemeleri, içmeleri tesbihat olur onların yerine göre. He. Tesbihat olur. Tesbihatla karınlarını doyururlar onlar. Ona mahsus. Yani şu ifadeleri okumak onları canlandırıyor gözünde başka. Nereye hatırlayacaksın? Çünkü vahdaniyül mana, cemi'u iradetihi, tahte iradetil mabud. Bütün arzularını, isteklerini Rabbimize teslim etmiş bunları. Şakiren lillahi fissirri vel i'lan. Açıkta, gizlide, her halde Rabbimize hamd içerisindeler. Şükür biraz daha ağırdır. Şükür dil ile de olur, kalp ile de olur, yaşantı olarak da önemli olur. Evet. Zâkiren lillahi bil kalbi vel lisan. Allah'ımızı anarlar, hem kalben anarlar hem de dilleriyle. Bu Doktor Necmettin vardı. Kendisi Adanalı. Sami Sultanımıza muhabbetinden Erenköy'e geldi. Ara ara muayene eder. Sami Efendimizin tansiyonu çok düşüyor. Yemiyor, içmiyor. Bir deri bir kemik.
Tansiyonunu ara ara ölçüyor. Diyor ki bize anlattı. Efendimin Allah alem böyle duymuştum. Bütün her zerresi zikretmesine rağmen mübarek dili durmuyormuş. Ya Allah diyor. Böyle diller hep harekette. Durmaz. Diliyle de zikreder, kalbiyle de zikreder. Onlar başka da zikreder. Başka dediğimiz azametini tefekkür ederek de zikreder. Bir başka. La ibadete ket tefekkür, tefekkür gibi ibadet yoktur bugün. Biraz okuyayım burayı da ilerleyelim. Fi kulli vaktin ve evanin. Bütün vakit, bütün anları öyledir. Ya'lemu ennel mevla yerah. Biliyor ki Mevla onları görüyor. Ve min fevgil ula yer'ah. Bütün gözetlediğinin düşüncesi içerisinde Mevla her hallerini onun için yanlış yapmaya çalışıyor. Yapamaz zaten. Açıkta da gizli Rabbim beni görüyor diyerek yatağının içi de olsa ürperirler tabi. Çünkü bu duygu içerisinde bunlar. Fevve fânin tahta azameti nazari. Allah'ımızın gözetlemesinin altında yok olmuş onlar. Yine bu aynı kitapta velilerden birisi diyor, ben diyor gece Rabbimi gördüm. Aynen diyor bir karıncaya döndüm diyor. Öyle küçüldüm azameti ilahiyenin karşısında <coughs> eridim. Mütelaşin bi kulliyetihi tahte kemali kudreti. Allah yüce kudretinin karşısında yine mahv. Müstağriku safai evkatihi fi ebhuri imtinani. Vahdet denizinin dalgaları arasında kendisinden geçmiş bir vaziyettedirler. Ma sukuti kulli halavetin. Böyle bir zevk için ne yapmıyor onlar? Zevk için yapmıyor. Gayri halaveti muhabbeti Rabbi. Allah'ımıza büyük bir sevgileri var. O sevgiyle. Onlar işte rüya olacak, keşif olacak, keramet bunlar düşünmüyor. Ama seller gibi de akar verirse Mevla onlara. Müstakimun ala sıdkil ubudiyye. Allah'ımıza kulluk görevlerinde çok düzgündürler. Min gayri rü'yetil ubudiyye. Hiç taatlerini görmezler. Fârigul kalbi anişşûli bi gayrillah. Kalpleri Allah'ın gayrından uzaktır. Evet. Mütevadiun li ehlil iman. İman ehline karşı da saygılıdırlar. Kaimun ala bisatil ahsan.
Bir hüzün içerisinde bulunur bunlar efendim. Ahireti düşünür hüzün, insanları düşünür hüzün. Böyle bir şımarık hal olmaz katiyen. Hatta ye'tiyehul yakin bil affi ve rıdvan. Allah'ın rızasına, affına şöyle tam bir güven gelinceye kadar. Yoksa diyor hep bir mahzuniyet var. Ne olacak halimiz? Sami Efendimizin evlatlarından birine üstazımız diyor ki sana intisap edeceğim diyor. O da demiş ki ya Hasan Efendi olacak bir iş değil mi demiş. Sen bizim büyüğümüzsün biz. Nasıl olacak sen intisap edeceksin bize? Demiş ki intisap edeyim de samimi olarak bir çalışayım demiş. Gayret edemedim. Olacak bir iş değil demiş. Siz bizim büyüğümüzsünüz. O da şunu anlatmış. Demiş ki Sami Efendimizin yanından geliyor. Çok ağlamış Sami Efendimiz. Bu Sami'nin hali ne olacak demiş. Ben ne yapacağım diye. Bu azameti ilahiyi tanımaktan oluyor. Rabbimizi bilmekten.